Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün en iyi basketbol atışlarına tepki vereceğiz. Daha fazla bu tarzda videolar istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, bir de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi laf uzatmadan izleyelim bakalım. Evet, bakalım ilk videomuz neymiş? Sizlerle birlikte izliyorum. Informası fake üstüne efsane bir atış. Bakalım. Dediğim gibi sizlerle izliyorum. Sizlerle birlikte spoiler olmasın diye önceden izlemedim.
Those lips and we can blindfold all our problems. We can't lie, we love this.
Geldi. Of. Beyazlı bir blok attı. Oh Johnny. Bak bu da kesin fake verecek. Aynen fake verdi. Adam nasıl çıldırdı lan? Bak bak, güzel bir atış geliyor. Girdi mi? Yes! Oğlum şu anda aşırı basket oynayasım geldi. Pas giriyor mu? Abi sen nasıl bir şeysin ya? Bu arada ben futbolcuyum. Basketbolcu değilim. Ama basketi de oynarım yani. Aranızda basket oynayanlar varsa yorumda kendilerini belli etsin. Evet, bu abimiz blok geliyor. Smaç. Süper. Ya basket çok yoran bir spor. Futbol da öyle ama basket inanılmaz. Evet, küçük çocuklar. Büyük ihtimal eğitmeni, yani hocası. Eğitmeni ne ya? Sen köpek eğitiyorsun. Evet, bu kardeşimiz uzaktan mükemmel. Bu arada basketi çok fazla bilmem. Oynarım ama bilmem yani. Dediğim gibi futbolcuyum ben. Babasıyla oynuyor.
Essa mina é um perigo.
Güzel ya çok. <laughs> Git köyüne. Git köyüne. O nasıl bir bacak arası? Oo, hanımefendi. Bum. Güzel. <laughs> Bu da bacak yedi. Hadi sen de köyüne. Hadi hadi köye. Üstüne bir de attı. İzlemesi çok zevkli ya. Kaydı. Turnike. Bu arada umarım doğru söylüyorumdur. Turnike, smaç. Bunları karıştırabilirim. Bu da iyi attı. Adam çıldırdı bak. İşte bu turnike olması lazım ya, ben öyle biliyorum. <laughs> Good pass bro. Abi çok iyi ya. Şu anda aşırı oynayasım geldi. İçimde böyle bir heyecan var. <laughs> Amca sen ne yapıyorsun ya?
Ya oğlum. Fake'e geldik. Adam düşerken bile basket atıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu da bastı smacı. Bir de bu basketbolcuların boyu ya 1.90 ya 2 metre.
Benim boyum 1.80.
1.79 olması lazım. Bak bu da güzel. <laughs> Nasıl gülüyor bak. En gülüş oydu o. Oy, sen ne yaptın öyle? Boom. Oğlum çok havalı hareket. Bir de toplum içinde yapıyorlar ya. Bir an gaza geldim. Helal olsun kardeşim. Küçüklükten alıştırması bence iyi bir şey. Bak kızıyla oynuyor. Büyük ihtimal kızıdır yani. Çocuğun başı döndü. <laughs> Abi çok iyi ya. Bir de böyle takımca seviniyorlar ya, o da ayrı bir güzel. Bum. Bir de attıktan sonra potaya böyle yapışıyorlar ya, o çok iyi oluyor. Bak yapıştı mesela. Bak o potada durdu, diğerini attı. Adamlar neler yapıyor, biz ağzımızı açık izliyoruz bak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bum. Evet, videonun sesi yok burada. Küçük çocuklar. Helal olsun. Oha! Krala bak be. Kral saygılar be. Saygılar kral.
You better!
<laughs> Oo. Adamın kafası gitti yalnız orada bir. Aa, küçük çocuklar. Lan küçük çocuklar bile benden iyi oynuyor anasını satayım. Bak güzel bir şey geliyor. Bacak arasından potaya. Mükemmel. O harekete ne deniyor bilmiyorum. Bilenler varsa yorumda yazsın. Basketbol vücudu çok dayanıklı yapar ya. Felaket hem de. <laughs> Bu da orada küfür ediyor. La adam atış yaptı, sen burada küfür ediyorsun.
Idiot.
Oğlum çok kötü bir şey şu baskette düşmek ya. Bak bak kayıyor sürekli. Bak yine kaydı. Oğlum ne var adamsın. Bir insan 4 kere kayar mı ya? Lan Habeş maymunları çıkın lan kameradan ya. Tokadını yersin lan.
Ya buna havalı müzik ekleselermiş güzel olurmuş ya. Aha bunu dedim, havalı müzik girdi. Havalı değilmiş, normal bir müzikmiş. Çocukların basket kıyafetine bak, ne kadar güzel, renkli. Helal olsun. 12 numara. Adamsın. Öyle bir yapıştırdı ki şamar vurur gibi. <laughs> Ne yaptılar orada, bir yere dokundu şerefsiz.
Need the crowd to raise this, get life, feel back, and we shadow the face. Syncopated in the way we saying rise, elevate,
Güzel.
elevate.
Ben de güzel deyip duruyorum. Yani yorum yapamıyorum ki arkadaşlar. Bu da ters mi atacak? Ters bu arada ben bayağı attım ya hayatım boyunca basket. Hem uzaktan hem ters, her türlü. Ama böyle maçlarda falan çok iyi olduğum söylenemez. Arkadaşlarım bilir bunu. <laughs> Helal olsun kardeşlerim. Ya keşke havalı müzik ekleselermiş. Belki kurguda eklerim. Çok yorar beni bu ama. Oo! Abi o nasıl bir şeydi? Üst düzey bir şeydi o. Böyle cool hareketlerle ağzım açık izliyorum. Bak küçük çocuklar. Oha gel kıçına gir. Faul hoca, hoca faul hoca. Hoca! Bak bak nasıl fake veriyor Pezo. Salak. Topun gelmesin niye? Sen daha salaksın. Fuck you diyorlar bak birbirlerine. <laughs> Bacak yedi değil mi o? Attı kendini yere bacak yiyince. Bak çocuklara diyor korkmayın gelin. Çocuk 2.80 yerde. Bayağı iyi. Ha sokakta basket. Adamın kafasından geri aldı. Adamın yerinde olsam ben... Hacı. <laughs> Hacı ben oynamıyorum. Baba küçük çılgın çocuğa. Oha abicim. Geleceğin Kobe Bryant'ı. Rest in peace Kobe.
Güzel bir atış gerçekleşiyor. Bu abimiz ne yapacak? Evet, slow motion. 3 çocuğun üstünde atlayacak değil mi? Ve tabi hayvan kadar boy var adamda yani. Adam 1.2 metre vardır adam. Veya 1.90.
Like a boss.
<laughs> Helal olsun. Oh my god. Baba nasıl çıldırdı? Lan çekil kameranın önünden. Bu tamamlamalar da çok iyi oluyor. Girmiyor ya arkadaş, hemen tamamlıyor. Bu da hafif bir fake verdi. Videolarımız bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yandaki videolarıma tıklayarak önceki videoda gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Güzel, eğlenceli, havalı bir video oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay.